Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Özdemir. Bugün sizlerle beraber teknik analize bir giriş videosu hazırladım. Sizin için çok önemli bir video olacak bence. Bugün teknik analize hani trend çizme, formasyon bulma değil de en başından itibaren giriş yapmak istedim. Çünkü birden konunun ortasına dalmaktansa hani konu konu ilerlemek. Örnek veriyorum, yine videonun içinde bunları söyleyeceğim size ama örnek veriyorum, grafikler nasıl oluşur? Ardından destek direnç, ardından formasyon, ardından indikatörler gibi konu konu böyle arkadaşlar ilerlemeyi düşünüyorum. Malum karantina günleri, evden de çıkamıyoruz. Canımız da sıkılıyor, dedim bari vatana <laughs> millete bir hayrımız dokunsun. Bu teknik analiz videosunu hazırlamaya karar verdim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bugün sadece grafik türlerini işleyeceğiz. Yani grafikler nasıl oluşuyor onu göreceğiz. Yani bir çizim falan yapmayacağız bugün. Sadece nasıl oluştuğunu, nelerden oluştuğunu göstereceğim size. Videoya da talep gelirse arkadaşlar, hani izlenme sayısı, beğeni sayısı, <laughs> yorum sayısı gibi çok talep gelirse arkadaşlar ikinci kısımları, üçüncü, dördüncü, beşinci kısımları da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, istiyorsanız yavaş yavaş başlayalım teknik analize giriş dersimize. İlk önce teknik analiz nedir arkadaşlar? Size ondan bahsedeyim. Teknik analiz geçmiş fiyat hareketlerine bakarak gelecekte oluşabilecek fiyat hareketlerinin tahmin edilebilmek olarak açıklayabiliriz. Nasıl yani? <clears throat> Biz geçmiş fiyat hareketlerine bakarak gelecekte bir yön tayin etmeye çalışacağız. Yani geçmişte fiyatlar nasıl hareket etmiş, hangi durumlara nasıl tepkiler vermiş, bunları ölçüp önümüzdeki günleri tahmin etmeye çalışacağız. Burası biraz önemli arkadaşlar çünkü tahmin yöntemidir teknik analiz. Yani %100 gerçekleşecek diye bir şey yok. Biz tahmin yürüteceğiz ve bu tahminler sonucunda da yani ilk günler tabii ki de biraz yanıltıcı olabilir yeni başlayacağınız için, ama çizim yapa yapa ya da daha çok veriye baka baka bu işi başarı yüzdemizi en yukarıya çıkartmaya da çalışacağız diyebilirim. Evet, sadece forex piyasaları için değil tüm finansal piyasalarda kullanılan bir kavramdır teknik analiz. Şimdi teknik analiz sadece borsa için değil arkadaşlar ya da sadece forex için değil. Diğer bütün her şeylere de bakabiliyorsunuz. Mesela emtialara bakabiliyorsunuz. Buğday fiyatlarındaki oluşacak fiyat hareketlerini de teknik analizle görebiliyorsunuz. Dolara bakabiliyorsunuz, altına bakabiliyorsunuz. Yine borsada hisse senetlerinde de teknik analiz yöntemiyle fiyat tahminleri bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine teknik analiz dediğimiz zaten analiz çeşitleri ikiye ayrılır. Bir temel analiz, ikincisi teknik analiz arkadaşlar. Bizim burada anlatacağımız teknik analizde sizlerin gerçekten çok işine yarayacağını düşündüğüm bir analiz türü ve lütfen dikkatlice dinleyin. <clears throat> Borsada teknik analiz yöntemlerinin çalıştığı piyasalardan biridir. Bunu söyledim zaten. Ancak hisse bazlı spekülatif hareketler, şirketle ilgili önemli haberler, açıklamalar veya bilanço ile ilgili gelişmeler hisse teknik analiz yöntemlerinin işlevliğini azaltmaktadır. Nasıl yani? Hemen onu söyleyeyim. Şimdi biz bu derslerin devamında arkadaşlar bazı kavramlar öğreneceğiz. Mesela destek, direnç, formasyon kavramı. Mesela öyle yerler olacak ki direnci kırdı, artık yükselecek diyeceğiz. Değil mi? Teknik analiz olarak böyle açıklayacağız. Şimdi tamam, teknik analiz olarak yükselecek ama burada dediğim gibi bir bilanço, kötü bir gelişme veya başka bir haber geldiği an teknik işlevini kaybediyor arkadaşlar. Bu teknik analizin bir dezavantajı olarak görebilirsiniz. Yani siz tam teknik olarak evet yükselecek diye aldığınız hisse senedini veya başka bir yatırım aracını arkadaşlar bir haber gelir veya bir bilanço gelir ve başka kötü bir açıklama gelir arkadaşlar. Teknik analiz çalışmaz. O yüzden teknik analizde de her zaman aklımızda bir kuşku olması gerekiyor. Bunu söyleyebilirim sizlere. Evet, teknik analiz konuları nelerdir arkadaşlar? Size onlardan bahsedeyim biraz. Grafik türleri. Grafik türleri nelerdir? İşte mum grafik, çizgi grafik ve çubuk grafik yani bar grafik. Bugün bu konuyu konuşacağız sadece arkadaşlar. Yani sadece grafik türlerini anlatacağım. Diğer konular destek direnç analizi, trend analizi, formasyon analizi, indikatör ve hareketli ortalama analizini de arkadaşlar daha sonra kanalıma yükleyeceğim. Yani talep gelirse daha doğrusu öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Yani talep gelirse de destek direnç analizi, trend analizi, formasyon analizi, indikatör ve hareketli ortalama analizini de yükleyeceğim. Ama bugün sadece grafik türlerini öğrenmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü hani grafikler nasıl oluşuyor, şans eseri mi oluşuyor, açılış nereden oluyor, kapanış nereden oluyor? İlk önce bunları öğreniyoruz. Ardından diğerlerini öğreneceğiz. Yani konunun en başından giriş yapmış olalım arkadaşlar. Evet, grafik türleri nelerdir arkadaşlar? Başlıyoruz dersimize. Bugünün dersi bu. Grafik türleri nelerdir arkadaşlar? Birincisi çubuk grafik arkadaşlar. İkincisi mum grafik. Üçüncüsü de çizgi grafik. Şimdi çubuk grafikle mum grafik en çok kullanılan arkadaşlar. Yani en çok çubuk ve mum grafik kullanılıyor. Çizgi grafik çok kullanılmıyor arkadaşlar. Genelde ekonomi bültenlerinde veya haberlerde kullanılıyor. Benim kullandığım en çok benim kendi kullandığım çubuk grafik. Ama mum grafikte çok aşırı bir şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Yani siz ikisine de bakabilirsiniz. Şimdi bugün bunları öğreneceğiz. Hem de pratikte grafikler üzerinde göstereceğim bunları. O yüzden iyi takip etmenizi istiyorum arkadaşlar.
Evet, çubuk grafiğe gelelim. Bir zaten çubuk grafikte çubuk grafikten başlıyoruz arkadaşlar. Evet, çubuk grafiği arkadaşlar bildiğiniz üzere çubuklardan oluşuyor. Adı üstünde. Grafikte de bunu zaten görüyorsunuz. Yeşil ben bir renklendirdim arkadaşlar. Yükselen ve düşen renkleri göster dedim. O yüzden daha iyi görmenizi sağlayacak şimdi. Çubuk grafik nedir arkadaşlar? Ben size ondan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bir çubuğa benziyor adı üstünde ve yeşiller yükseliş, kırmızılar düşüşü gösteriyor. Yani o gün çubuk yeşilse fiyat yükselmiş, kırmızıysa düşmüş oluyor arkadaşlar. Ve biraz yakınlaştığımızda bakın sağ tarafta hemen görüyorsunuz. Bakın solda bir çentik var, gördünüz mü çubuk grafikte? Solda bir çentik, bu açılış fiyatını gösteriyor arkadaşlar. Sağdaki çentik ise kapanış fiyatını gösteriyor arkadaşlar. Çentiklerin altında kalan ise bakın şu sağ çentiğin altında kalan ise o gün en düşük gördüğü yeri gösteriyor arkadaşlar. Bu yukarıda kalan çentik ise arkadaşlar en yüksek yeri gösteriyor. Şimdi ben size bunu biraz uygulamalı olarak göstereyim. Bakın Matrix'te bunu sizlere göstereceğim. Bu arada çizimlerinizi arkadaşlar isterseniz Matrix'te, isterseniz Investing'de, isterseniz TradingView'de ya da FX Plus'ta da görebilirsiniz, yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani birçok site var bu teknik analizi yapmak için. O yüzden bu sitelerden birini tercih edebilirsiniz. Ben Matrix'te yapıyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet, çubuk grafik arkadaşlar görüyorsunuz. Günlük periyotta yapıyorum. Periyotları da bu arada öğreteceğim bugünün sonunda arkadaşlar. Günlük periyotta arkadaşlar her bir çubuk bir günü ifade ediyor. Mesela bugün 9 Nisan. Bu çubuk 9 Nisan'ı ifade ediyor. Bakın yeşil bir çubuk görüyorsunuz. O gün yükselmiş. Bir önceki çubuk 8 Nisan arkadaşlar. O gün de yükselmiş. Bir sonraki çubuk 7 Nisan arkadaşlar. Mesela buradaki kırmızı çubuğu görüyorsunuz. Bugün 3 Nisan arkadaşlar. 3 Nisan'da düşüş yaşamış. Yani çubuk grafik arkadaşlar böyle. Sol taraf yine gördüğünüz gibi bakın burada görüyorsunuz. Sol tarafta bir çentik var. Buradan açılıyor. Kaçtan açılmış? 118 459'dan açılmış. Sağ taraftaki çentikten kapanmış. 124.000 124.000'den de kapanmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sol taraftan açılıyor, sağ taraftan kapanıyor ve en altta bakın en düşüğü görmüş. Yani Xbank grafiği bu arada. Xbank o gün en düşük seviyeyi görmüş arkadaşlar. Diğer gün 10 Nisan'da bakın soldan açılıyor. 124.000'den açılıyor. Bir miktar düşüyor. Düşüş gördüğü yerde burası 122.000 ve tekrar yükseliyor arkadaşlar. Sağdan kapanıyor görüyorsunuz. 126.000'den de kapanıyor. Günün en yükseği de arkadaşlar 129.000 olarak kalıyor. Yani çubuk grafik böyle arkadaşlar.
Sol taraf çentik açılıyor, sağ tarafta kapanıyor arkadaşlar. Burada da çubuk grafiğin hareketlerini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi periyotları tam bu dakikada ben size söyleyeyim arkadaşlar ve ona göre işlemlerinizi yapın. Ben genellikle arkadaşlar kısa vadeli de 60 dakikalık periyotta bakıyorum. Bakın periyodu değiştiriyorum şu an. Günlük bakıyordum. Bu sefer 60 dakikalığa bakıyorum. Bakın grafik değişti. 60 dakikalıkta baktığım için bu sefer her çubuk 60 dakikayı temsil ediyor. Mesela örnek veriyorum 9 Nisan saat 4'te arkadaşlar bu çubuk oluşmuş. 9 Nisan saat 5'te de bu çubuk oluşmuş arkadaşlar. İki tane peş peşe, yani saat 4 ve 5'te endeks yükselmiş arkadaşlar. Böyle bakabilirsiniz çubuk grafiğine ve gerçekten de hem göze hitap etmesi açısından hem diğer öğreneceğimiz destek direnç, trend analizi, formasyon analizinde görebilmemiz için arkadaşlar çubuk grafiği ben çok kullanıyorum. Onu söyleyebilirim. Şimdi periyotlarda baktığımızda 60 dakikalık her bir çubuk 60 dakika ifade ediyor. 15 dakikalıkta her bir çubuk 15 dakikayı ifade ediyor arkadaşlar. Ben genellikle kısa vade için 60 dakika kullanıyorum. Orta vade için günlük kullanıyorum arkadaşlar. Uzun vade için ise haftalık bakıyorum. Bakın bu haftalık grafik arkadaşlar. Her bir çubukta haftayı temsil ediyor. Bu arkadaşlar mesela 6 Nisan haftasını, yani o haftadaki oluşan fiyat hareketlerini temsil ediyor. Soldan açılış mesela haftaya kaçtan başlamış ona bakalım. 114 binden başlamış. Sağ çentik kaçtan kapatmış? 125 binden de o haftayı kapatmış. Kısaca size ben özetleyeyim arkadaşlar. Yeşil barlar yükseliş, kırmızı barlar düşüşü gösteriyor. Sol çentik açılış fiyatını, sağ çentik ise kapanış fiyatını gösteriyor arkadaşlar. Dalga boylarının uzaması da arkadaşlar günün en yükseğini ve en düşüğünü gösteriyor çubuk grafikte arkadaşlar. Tekrar edeyim, benim kullandığım bir grafik türüdür. Ben çubuk grafiği kullanıyorum. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer konuya. Çubuk grafiği öğrendik arkadaşlar. Çubuk grafik böyleydi. İşte ekranda da görüyorsunuz. Videoyu durdurup da bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, diğer bir grafik türüne geçelim arkadaşlar. Mum grafik. Evet, mum grafik de yine en az çubuk grafik kadar çok kullanılan bir grafik arkadaşlar. Benim de ara sıra başvurduğum bir grafik arkadaşlar. Çubuk grafik, mum grafiğin içinde ayrı formasyonlar oluşuyor. Ona en sonra gireceğiz. Çok sonralar gireceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi benim kullandığım grafik çubuk grafik, yani bir önceki grafik arkadaşlar. Mum grafikte yine kullanıldığı için size bunları öğreteceğim. Şimdi mum grafik diğerinden farklı. Yine yeşil mumlar mum şeklindedir bu arada, adı üstünde gösteriyor arkadaşlar. Yeşiller arkadaşlar yükselişi gösteriyor. Kırmızılar da düşüş mumlarını gösteriyor arkadaşlar. Açılış sol çentik. Bakın Burada özür diliyorum. Burada çentik yok arkadaşlar. Açılış burada başlıyor. Kapanış burada kapanıyor arkadaşlar. Yani yine soldan açılıyor, sağdan kapanıyor diyebilirim arkadaşlar. Yani yeşilde ise tam farklı. Bu sefer aşağıdan açılıyor, yukarıdan kapanıyor arkadaşlar. Mumların dışında oluşan şu çizgiler de arkadaşlar günün en yükseği ve en düşüğü olarak gözümüze çarpıyor. Ben şimdi yine Matrix'i açıyorum arkadaşlar. Size canlı göstereceğim. Şimdi bu çubuk grafikte bunu muma çeviriyorum. Bakın şu üstte var. Muma çevirdim. Bakın mum grafik oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Günlüğü de açalım. Evet. Günlükte arkadaşlar görüyorsunuz kırmızılar düşüşü işaret ediyor. Yeşiller yine yükselişe. Bakın buradan açılıyor sol taraf. Kaçtan açılıyor? 118.000'den açılıyor arkadaşlar. Birazcık düşüş yaşıyor. Şu fitilin sonuna kadar görüyorsunuz. 117.500'e kadar düşüyor. Ardından en yüksekte kapatıyor arkadaşlar. 124.000'de kapatıyor. Görüyorsunuz. Kırmızı mumlarda tam tersi. Soldan açılıyor. Aşağıdan kapanıyor. Çünkü adı üstünde yani düşüş mumu arkadaşlar. Yani <clears throat> sol <clears throat> aşağıdan açılıp yukarıdan kapattığında zaten yeşil mumu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani mum grafiği de yine çok kullananlar var aramızda. En az çubuk grafik kadar çok kullanıldığı için mum grafiği de açıklamak istedim arkadaşlar. Evet, son şeyimize gelelim. Son grafiğimize. Son grafik çizgi grafik arkadaşlar. Bu diğer ikisi kadar çok kullanılmıyor. Dediğim gibi sadece ekonomi bültenlerinde daha rahat fiyat hareketlerini göstermek için kullanılıyor. Çizim için çok kullanılmıyor. Ben de ne yalan söyleyeyim çok kullanmıyorum yani. Hatta hiç kullanmıyorum öyle söyleyebilirim ama yine de göstereyim. Çizgi grafik bu arkadaşlar. Yani <laughs> kimse kullanmıyor. Sadece ekonomi bültenlerinde kullanılıyor. İşte fiyat şuradan şuraya gitti diye daha rahat görülebiliyor. Benim kullandığım bar grafik yani çubuk grafik arkadaşlar. Yine mum grafiği de arada kullanıyorum. Yine de çok kullanan var arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Dediğim gibi videoya talep olursa diğer <clears throat> videolarda geçeceğim. Yani destek direnç, trend analizi, formasyon analizi, indikatör ve hareketli ortalama analizini de arkadaşlar sizlere öğreteceğim. Tabi talep gelirse. Bugün hiçbir çizim öğretmedim ya da hiçbir formasyon öğretmedim arkadaşlar size. Sadece grafikler nasıl oluşuyor, periyotlar nasıl, onları görün istedim. Hani grafik türleri olarak teknik analize giriş bir ders yapalım dedim arkadaşlar. Evet, videoyu kanala abone oluyoruz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmuyoruz. Hatta yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni kanal olduğum için ilk defa çektiğim için de kusurlarımız affola. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Diğer derslerde inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.